Herkese selamlar arkadaşlar, ben JhanneS. Arkadaşlar bugün topskins nokta net'teyiz. Arkadaşlar iki bin tokenimiz var. Sizler de arkadaşlar siteye gelerek para ekle bölümünden buradan arkadaşlar çeşitli ödeme yöntemleriyle para ekleyebilirsiniz. Promo kod JhanneS arkadaşlar. Atıyorum burada token sistemi var arkadaşlar. Bir token sıfır nokta on dört cent. Ve buraya gelip yüz dolar yüklerseniz size vereceği bin token arkadaşlar. Kabul ediyorum. Burada çeşitli ödeme yöntemleriyle bakiye ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar bonus sistemde burada görevler var. Bu görevleri yaparak bedava bakiye alabiliyorsunuz. Bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Ve sonrasında User kasa sistemi geldi arkadaşlar. Sizler de kasalarınızı üretip insanlara açtırabilirsiniz. Ve ödüller bölümü vesaire vesaire var. Burada çekilişler oluyor. Bu çekilişlere de katılabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse, keyifleriniz yerinde, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi abi bakalım ne yapalım. Ee, iki bin tokenimiz var. Bu da yaklaşık iki, iki yüz vesaire böyle bir şey diyor. beş x Top Knife açtım arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Şuradan güzel bir item vurup çıkmamız lazım. Bakalım ne atacaksın site. Birinden bıçak vuramadık. yedi aldık. Sıkıntı değil. beşli bir tane daha açacağım. Gelecek, ben hissediyorum arkadaşlar. Şuradan bir, bir bıçak vuracağız. İlk videoya özel bir bıçak. Evet. yüz boşa gitti paramız. <laughs> Random glow. Oo bak. Bu niye bu kadar pahalı? üç x'te bu da buradan vurdum. Top glow. Bak şuradan bir tane vursak zaten tüm zararımız karşılayacak ve site. Sıçtı sıvıyoruz arkadaşlar. Çıkalım. Bu arada bakiye yatırsanız arkadaşlar günlük kasalarının şey, e, bakiyeye özel burada kasa açma hakkı var. Bunları da alabilirsiniz. E, bakıyor, bakalım yani şöyle neler var. K B kasası var. C J kasası var. Ben C J abimden açarım iki x şimdi. C J abiye açmazsak olmaz. Bakalım. Haydi beste. Bayonet Lore'un yanında durman da beş battık. Abi şansımız yok mu desek arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Her neyse, belki sizlerde daha çok şans vardır. Bakiye yükleyerek deneyebilirsiniz bakın. Türkiye kasası var. Ben Türk kasamızdan dört tane açarım abi. Bakalım Türkiye kasasından katlayacağız mı? Haydi.
Ulan birisinden katlayamadık. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Geliyorum o zaman. Tamam mı? Hemen buradan üç x top knife vuruyorum. Geldi. Bak izleyin görün. Bir tane bıçak vurursak güzel. Hadi. Aa. Gelmedi. Yani şaşırtıyor site. üç üç tane daha açtım. Abi hadi ne olur ver bir. Şuradan güzel bir item ver de çıkalım gidelim. Çekip gidelim. Ama vermiyor işte. Şansımız yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Burada Groot bilmem ne var. Star-Lord'dan bir iki x hızlı açalım. Çöp geldi. Jackpot açılış. Bu ne abi? Bir tane bir deneyelim. Kasa aç. Jackpot'la, e, Jackpot'la açınca ne oluyor? Herhangi bir fikrim yok ama bakalım ne olacak ne bitecek. Şöyle bakalım. üç. Şöyle profilimize gelelim. Şu geri kalanların hepsini bir e, satalım abi. Bakalım bunlar varmış. Bunların hepsini satalım. Tamam. Sattığımıza göre geri dönebiliriz. Hangisine dönelim? Top, top Knife'den bir iki tane açmam lazım. Şuradan bir tane verirsen çok güzel olacak bir site. Haydi Top Skins. Evet, vermedi. Tamam abi, hiç uğraşmayacağım. Ee, ne yapabiliriz? Random Covert. Buradan bunu vurmuş herhalde. Bu niye bu kadar pahalı? Onu ben anlamadım. Yüksek bir item mi atıyor anlamadım. Neyse. Bakalım bakalım. Top Cupboard. Top Cupboard'dan üç tane yapıştıralım. Na, ne gelecek ne bitecek. Hadi güzel bir item istiyorum artık ya. Güzel bir item istiyorum ya. Player to Wood da gelmedi. Battık. yetmiş otuz yüz kırk dokuza güzel. Bak bu sefer güzel aldık. Yalan yok. Bir upgrade deneyelim. otuz dokuz abi. Ee, e, elli yapar mıyız? Bakalım. altmış sekiz. Gelmedi. Çok döndü, gelmedi. Yapacak bir şey yok. Yeniden deneyeceğiz abi. Yüksek ihtimallerimizi basacağız şimdi. Bakalım dokuz şans. Gelir mi belki? Belki gelir be. Ah ulan. Ya abi. Şundan, şunların hepsini bir satmak istiyorum. altı yüz doksan altımız kaldı değil mi? altı yüz doksan altı ile ne yapacağız? E, tabii ki de ben şuradan iki tane daha bir top knife açacağım. Bir bıçak bekliyoruz. Tamam mı babacığım? Bir bıçak ulan.
Puy. Hiç şansımız yok. Böyle olmaz aga. Aga böyle olmaz şimdi. Ee, bakalım bakalım bakalım. Boba Fett bilmem ne bilmem ne. Şu K B kasasında ne var? Açılış için bonus puan diyor. Ha, bu bonusu açabiliyor musunuz? <laughs> Bakalım abi, K B kasasından açtık. Ne atacaksın? Dex Empress'ta tamam. Bunun yüz elli üç. Okey abi. Ama buradan katlamak istemezdim açıkçası. Yani daha iyi bir şeylerden katlamak isterdim. Bu arada arkadaşlar siz de sitede kasa açarak ben sizin kasalarınızı açarak, e, sizlere para kazandırabilirim diyorum. Bakalım. Bakalım abi. Seri bir şekilde ne açalım ne diyorum. Bakalım kontratta ne vereceksin bize abi? Kontrat J olmadı. İptal yapalım. <laughs> Durun yazamadım. J H N S. Johannes'in J N S'ini yazdım arkadaşlar. Bakalım. Güzel bir on dört sat. beş yüz beşimiz kaldı. Son ne yapacağım? Top Knife'a ka-, yatıracağım arkadaşlar artık. on x açamıyoruz. beş. beş ile açtım. Ya şuradan bir tane bıçak vuracağız. Ben inanıyorum. İnandığım için açacağım. Açmaya da devam edeceğim. Ama Allah Allah. O zaman son açılımımızı da yapıyorum arkadaşlar. Bakalım. Bıçak vurabilecek miydik? Vuramayacak mıydık? Bakalım. Evet. Vuramadık tabi bıçak. kırk altı, eee, puanımız ka-, şey, tokenimiz kaldı. kırk altı tokenle de ne yapabiliriz? Hemen bakalım. Top Cover'dan bir tane yapıştırıyorum abi. Kasa aç dedim. Bakalım ne yatacaksın site. He, tamam. Yükseltme yapacağım şimdi. Bununla da katlayamazsak görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar diyeceğim artık. E, beş yüze yükseltelim. Seni çıkartacağım kanka. beş yüze bir bastım valla. Bakalım gelmeyecek ama evet, bir F beş atacağım. Arkadaşlar sizler de siteye gelerek para ekle bölümünden promo kod JHannes burada yüz dolar yüklerseniz doksan dokuz, e, yüzde kırk bonuslu doksan dokuzluk şeyi alacaksınız. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.